Bu ne telaş ey Ramazan duyamadım ne diyorsun Bu ne telaş ey Ramazan duyamadım ne diyorsun Şu nefsin düzenin bozan yine geldin gidiyorsun Şu nefsin düzenin bozan yine geldin gidiyorsun Yağmur gibi yağdın bitin, rüzgar gibi değdin bitin, şu boynumu eğdin bitin, yine geldin gidiyorsun, şu boynumu eğdin bitin, yine geldin. Üçtü beşti Kadir geldi Hamza ile Bedir geldi Tam yanıma Hızır geldi Sen bıraktın gidiyorsun Tam yanıma Hızır geldi Sen bıraktın gidiyorsun Yaprak yaprak koparıldı kıymet bilmez darıldın Ben, ben, sarıldım, sen ben, ben sarıldım, sarıldım sen ayrıldın Mahzun ettin gidiyorsun Ben sarıldım sen ayrıldın Mahzun ettin gidiyorsun Bayrama Bayram. erecek miyiz Bir şerbet içecek miyiz Bayrama erecek bir şenbet içecek miyiz yine görüşecek miyiz yoksa neden gidiyorsun yine görüşecek miyiz yoksa neden gidiyorsun İllallah Muhammed Resulullah